Şimdi bu çok teşekkür ederim önce geldiğiniz için, böyle güzel programlar yaptığınız için. Umarım devamiyeti de gelir. Ben bu programların e, bilinçlendirilme açısından çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Onun için de bu hizmetiniz için de sadece teşekkür ediyorum. Şimdi ben burada Recep Hocam'ın, beni yetiştiren hocalarımdan biri olan Recep Hocam'ın güzel bir anısıyla başlamak istiyorum. Bir büyük alışveriş merkezinde koah gününde koah işte vatandaşa anlatılıyor böyle böyledir diye. Birine yanaşıyor, diyor nedir, ne anlatıyorlar? Diyor bak diyor kuh kuh diyorlar, kuh kuh. Hakikaten koah öksürükle karakterize olan bir hastalık. Koah açılımı kronik obstrüktif akciğer hastalığı olarak adını verdiğimiz, özellikle sigara, uzun süreli sigara içimine bağlı olarak meydana gelen, akciğerlerde yıkım ve harabiyetle karakterize, evet. Öksürük, balgam çıkarma, nefes darlığıyla kendini gösteren ciddi anlamda bir hastalığa verdiğimiz isimdir. Farklı alt grupları vardır. Kronik bronşiti vardır, amfizemi vardır. Ama toplum içinde bunlar tamamıyla kronik bronşit olarak bilinir. Lütfen dikkat edelim. Akut bronşit ayrıdır, kronik bronşit ayrıdır. Akut bronşit geçirdiğimiz bir enfeksiyona bağlı, özellikle çocuklarda görülen viral bir enfeksiyona bağlı, böyle görülüp geçen, bir daha da çok kolay kolay görülmeyen bir hastalık olarak e, aklımızda kalmalıdır. Ama kronik bronşit uzun süreli sigara içimine bağlı olarak böyle e, nefes darlığı, öksürük, çok uzun bir ağır bir öksürükten sonra balgam çıkarma ile karakterize ve özellikle kış dönemlerinde ciddi anlamda kendini belli eden bir hastalık olarak karşımıza çıkmaktadır. Kış dönemi diyorum. Evet, gerçekten kış dönemi bu hastalar için çok ağır ve azaplı geçiyor. Evet. Kış döneminde bazen kendi kliniğimizde bile bu tür hastalara yer bulamıyoruz. Yine kendi bölgemiz itibariyle tabii elektriğin biraz voltajının düşük olması, elektrik kesintilerinin çok olmasından dolayı bu hastaların kendi cihazlarını almamalarından dolayı böyle Kasım ayından başlayıp ta Nisan'a kadar devam eden bu hastalarımıza maalesef ciddi anlamda bir yaşam siklusu sıkıntısı meydana geliyor. Elbette ki sebepleri içinde en fazla görülen sigaradır. Bu pasif sigara içimi olabilir, aktif sigara içimi olabilir, nargile olabilir. Her türlü tütün ve tütün ürünü, tütün mamulleri koahta ciddi anlamda suçlanan bir etkendir. Bakın aktif içicilik dedim, pasif içicilik dedim. Pasif içicilik de aynen aktif sigara içimi gibidir. Yani biri sigara içmiyor ama kahvede çalışıyor, kapalı bir ortam, sürekli sigara dumanına maruz kalıyor. Bunda koah olma olasılığı son derece yüksektir. Yine nargile dedim, başka programda da bahsetmiştim. Nargile de aynen koahta sigaradan çok daha fazla suçlanan bir etkendir. Bir de bizim bölgemiz itibariyle kaçak sigara sorunu vardır. Sevgili vatandaşlar, şimdi bir A markası sigara on lira olacak ama yanda tezgahta bir tanesi beş liraya satacak. Bunun aynı kalitede olması mümkün değildir.
Mümkün değildir. Şimdi bunun bir takım değişik sebepleri var. Örneğin bir tütün fabrikası diyelim on bin ton tütün alıyor. Bunun sekiz bin tonunu işliyor, iki bin tonu öyle kalıyor. Bunu satamıyor veya bir şekilde işlenmeden kalıyor. İşte bunlar bazen böyle el altından, el altından demeyeyim ama bir şekilde bunlar böyle düşük fiyata piyasaya sürülüyor. Ama bunlar uzun süreli olarak altta kalmış, artık tamamıyla sağlık açısından zararlı olan sigaralardır. Özellikle sevgili e, izleyiciler, kaçak sigaradan çok ciddi anlamda uzak durmamız gerekiyor. İnanın zararlı e, durumu diğerlerine göre çok daha fazladır. Lütfen dikkat edelim. Nargileden uzak duralım. Siz içmiyorsunuz ama iş arkadaşınız içiyor. Onu mutlaka uyarmanız gerekiyor ve ondan uzak durmanız gerekiyor. Teşekkür ederim. Koata tabii e, Ba'da Harabul Basra meselesi var. Yani Basra harap olduktan sonra ne yaparsanız yapın artık faydası yok. Bundan şunu kastediyorum. Sigaranın belli dönemde bırakılması lazım. Bakın sigara e, içildi, ağır derecede koah oldu. O hasta artık makineye bağlı, hakikaten tıbben yapılabilecek fazla bir şey kalamayabiliyor. Lütfen zamanda bırakalım. Alarman bir takım bulgular var. on beş paket yıl sigara içtiniz. on beş yıl diyelim sigara içtiniz. Öksürüğünüz artık olmaya başladı. Kışın biraz daha rahatsız oldunuz. Eskiden beş yüz metre durmadan yürüyordunuz. Şimdi üç yüz metrede kesiliyorsunuz. İnanın bunlar hep koahın belirtileridir. Lütfen bu alarman bulgular, yani vücudumuz bize diyor ki ey sahip, e, yani geçici sahip, sen yakında koah olacaksın, yatağa düşeceksin, çok ağır nefes darlığı çekeceksin, beni bırak diyor. Bu tür durumlarda bizim mutlaka ve mutlaka o illeti bırakmamızda büyük bir fayda görünüyor.